Evet, Can Bey gelmiş. İkinci ayının sonuna geldik Can Bey'in. Bakalım nasıl gidiyor? Can Bey'den de dinleyeyim. Can Bey hoş geldin.
Benim adım Can Çelikkanat, 28 yaşındayım, mühendisim. 3 yıldır saçımla ilgili sıkıntım vardı.
Tedaviye olumlu yanıt verdiğini görebiliyoruz.
Ve dediler ki Can Bey, biz sizin derdinizi anladık, siz bize güvenin. Lazer tedavisinden biz çok iyi sonuç alacağımızı düşünüyoruz dediler. Ve lazer tedavisine başladık. İnanılmaz bir sonuç aldık ya. Beni baştan yarattı. Yani 10-15 yaş gençleştim diyebilirim size. Evet, saç olması bile çok iyi yani.
Evet.
Hiç saç yoktu oralarda.
Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu ince teller yavaş yavaş kalınlaşıyorlar.
Aynen. 3 aylık bir süre sonunda artık kafa derim gözükmemeye başladı.
Yaptığımız bu tedaviyle saç köklerinin beslenmesini arttırıyoruz. Daha iyi beslenerek daha kalın saç telleri oluşmasını sağlıyoruz.
2,5 ay sonra insanlar beni görünce sen saç ektirdin herhalde dediler. Hani inanılmaz bir sonuç aldım çünkü.
Can Bey, görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın. Önümüzdeki hafta yine geliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.